Sarp'ın iş yerinin yakınlarındayım annişkocuğum. Beraber öğle yemeği yiyeceğiz ama ben yine erken gelmişim. <laughs> Ne yapayım, ben de işte alışveriş yapıp oyalanayım diyorum. <gasps> Ay annişkocuğum, vitrini görmen lazım. Hadi hadi kapatıyorum ben. Öpüyorum.
Şunu bir dene istersen Ceren'cim ha. Muhteşem güzelliğin ortaya çıkacak diye düşünüyorum.
Aa, ay Sarp çok pahalı ama.
Sana feda olsun canım benim.
<laughs> Çok bonkörsün. Daha yeni tanıştık halbuki.
<laughs> Merak etme hayatım. Bu gece dostluğumuzu ilerletmeyi deneyeceğiz.
<laughs> Deneyeyim mi?
Şimdi değil hayatım, gece dedim.
Kıyafeti diyorum. <laughs>
Ha, e, tabii tabii. Hadi sen şurada prova odalarında dene. Ben de sana bir kıyafet daha bakayım. Hadi bakalım.
Aa, Sarpişkom değil mi o? Sarpişkom?
Haber Rüyam?
İyi.
Sen ne arıyorsun burada ya?
E aşkım, buluşacaktık ya bugün.
A- ama hayatım biz seninle bir saat sonra buluşacaktık. Böyle olmaz. Sen şimdi git. Bak erken buluşmak uğursuzluk getirir hayatım. O yüzden sen hadi git. Hadi git sen bir saat sonra gel hadi.
Aa, ne oluyor Sarpişkom? Ne saçmalıyorsun sen? Ayrıca beni görünce niye panikledin bakayım? Hı? Bak bakayım gözüme.
Ee, şeyden hayatım. E,
Hı. Ne oldu?
ben de panik atak başladı hayatım. Tutamıyorum kendimi. Bir anda panikliyorum. Galiba birazdan da ataklayacağım yani.
Ay ne saçmalıyorsun Sarpişkom sen ya? Derhal burada ne olup bittiğini açıkla bana.
Ama
Ayrıca dur bakayım. Senin niye bütün benzin attı böyle? Ha?
şeyden hayatım ya. Sen sürprizi bozunca ben de böyle pat diye panikledim ya Rüyam.
Aa, sürpriz mi? Ne sürprizi?
Ee, şey hayatım.
Ne?
Al. Bunu sana aldım.
Aa, aa, bunu bana mı aldın gerçekten?
Evet hayatım. Ee, artık sürprizi kalmadığına göre bir dene istersen ha.
Ha, aşkım ben bunun başka renkleri var mı?
Hadi.
Onlara da bir bakayım öyle.
Olmaz. Olmaz hayatım. Bir saattir ben seni bunun içinde hayal ediyorum. Hadi, hadi benim nar suyum hadi. Hadi gel şurada prova odaları var orada bir hadi. Hadi gel sen gel.
Boşmuş kabinler, gel. Gel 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 hemen şuraya. Geç hemen şuraya geç.
Ay.
Burası boş.
Nasıl oldu?
Hayatım muhteşem olmuşsun. Gerçekten sana çok yakışmış. Sen şimdi hemen gidiyorsun. Akşam buluşuyoruz. Bunu alıyoruz, tamam mı?
Yok ya, ben sevmedim, yakışmadı hiç.
Beğenmedin mi? Olur mu hayatım, fıstık gibi olmuşsun ya. Bu kıyafetle sen birbiriniz için yaratılmışsın. Alıyoruz.
Ya bu biraz dar oldu galiba. Ee, fermuarı zor kapatıyorum.
Allah, fermuarı çekiyor. Geliyor. Ee, haklısın ya. Galiba yakışmadı bu sana. Doğru söylüyorsun. Ee, e, sen bir de bunu denesene.
Ama şimdi bunu beğendiğini söylemiştin.
Be- Beğendim, o cepte. Sen bir de bunu dene. Hadi canım dene dene dene. Dene dene dene. Hadi çabuk.
Nasıl olmuş aşkım?
Şahane olmuş aşkım. Yani al bu kızı hemen yemeğe götür diye bas bas bağırıyor bu kıyafet.
Aa yok yok. Bence biraz dar oldu. Bunun bir beden büyüğünü almak lazım. Görevli bir saniye bakar mısınız?
Bağırılır mı hayatım ya? Mağaza burası. Tamam e, ben şimdi gider çağırırım. Sen git içeri, sen git içeri. Ben hemen çağırıyorum. Hemen git, hemen, hemen, hemen çağırıyorum hayatım. Allah'ım ne halt edeceğim ben?
Ay bu çok güzel oldu. otuz altı beden olacak. Unutma.
Hay Allah, nereye kayboldu bu?
Benimki de kaybolmuş ortalıktan.
Ah, üzerinizdeki çok yakışmış.
Gerçekten mi? Ay ama bence biraz dar gibi.
Yo, hiç değil. Ölçüleriniz de çok güzel. Elbise de ortaya çıkarmış.
Ay gerçekten mi? Aa ama sizin elbiseniz de çok hoş.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
E iyi madem ben gideyim benimkine haber vereyim, bir beden büyüğünü aramız. Hoşçakalın. Ay çok tatlı elbise.
Sarp, ne yapıyorsun orada?
Ee, ben de bir tişört denedim ama e, beğenmedim ya. E, olmadı üzerime yani.
Nasıl oldu?
Şahane olmuş. Ee, sana bir tane de alt lazım. Hadi bu da bunu dene.
Ama zaten iki tane aldık. Çok olmaz mı?
Olsun, olsun. Bana o olsun çabuk. Geç, geç sen şöyle. Bunu dene.
Neredesin hayatım sen? Ve ne yapıyorsun?
Yani ben biraz e, hamlanmışım ben ya. Bir kilo falan mı aldım aşkım ben? Ne oldu bana?
İyi aman neyse. Tamamdır bu elbise, ben alıyorum.
Süper. Hiç çıkarma, hemen gidelim.
Aa, olur mu öyle şey? Benim çantam, telefonum, elbiselerim falan içeride kaldı hayatım.
Tamam hayatım, sen git şu etiketleri falan söktür, ben halledeceğim hadi.
Allah Allah, iyi madem.
Ee, Ceren'cim, bana acil bir telefon geldi. Hemen toplantıya gitmek zorundayım. Al sen bu parayı, alışverişe devam et. Akşama görüşürüz.
A- ama ama Sarp.
Görüşürüz.
Nasıl buluşacağız ki? Telefon numaramı almadın. Sarp. Sarp.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.